You're one in a million.
Koray Teknik, Kedili Villa Üstü, 397. Cadde, Karapürçek, Ankara'da hizmet veriyor. Firma sahibi Tamer Yağmur çalışmalarını anlattı.
Was the lonely one looking for.
Evet sayın izleyicilerimiz, şu anda Hüseyin Gazi'nin en büyük beyaz eşya ve kombi servisi olan Koray Teknik'teyiz ve Tamer Bey'den bilgiler alacağız. Evet Tamer Bey, kaç yıldır bu mesleği sürdürmektesiniz?
1987'den beri, meslek lisesi girişinden beri bu işin içindeyim. Elektrik, elektronik, beyaz eşya sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Daha önceki yıllarda değişik meslek markalar adında yetkili servislerde çalıştım. 2001 yılından bu yana özel servis olarak faaliyet göstermekteyiz. Beyaz eşya ve kombi servis olarak. Beyaz eşyalarda en çok görülen problem bana sorarsanız kazan arızası yapar. Yani kazandan ses yapması, fazla ağır yük atıldığından dolayı çamaşır makinenin kazanları zarar görür. Elbisenin cebinde unutulan parçaların işte toka, taso, bozuk para, o tür parçalar çamaşır makinesine zarar verir. Şey olarak düşünürseniz, yani farklı açıdan bir şey söylemem gerekirse, biz toplum olarak daha önce bahsettiğim gibi toplum olarak hep yabancı markaları tercih ediyoruz ama yerli malı kullanmamız herkesin menfaatine.
Peki kaç kişiyle hizmet vermektesiniz Koray Teknik olarak?
Şu anda 6 kişiyiz. Ben ve 5 tane elemanım var. 6 kişiyiz.
Peki biraz önce gördük, baskı işiyle de uğraşıyorsunuz. Hobiniz mi yoksa işiniz mi bu da?
İşimiz değil, o benim hobim ve onu severek yapıyorum. Şu elbiselere bastığım kabartma yazılar, karakolun futbol takımı, böyle büyük resimleri falan, tişört üzerine baskı, yastık üzerine, kupa üzerine, metal üzerine baskı. Bunları ben kendim zevk için yapıyorum. Müşteri şimdi genellikle en büyük yaptığımız hata, biz insan olarak nerede ucuz mal var onu arıyoruz. Ben şimdi kombi bakımını, yıllık bakımını 50 liraya yapıyorum. Adamın bir tanesi geliyor, broşürü dağıtıyor, dükkanı yok, iş yeri yok, vergisi yok, kaydı yok. Sadece bir telefon numarası bırakmış, kombi servis diye yazmış altına da. Halbuki o adam da kombici değil. Yani ister istemez yıllardır bundan mücadele etmeye çalışıyoruz ama bu sadece bizim mücadelemize bitmiyor. Aynı zamanda devletin bir el atması gerekiyor bu konuda. Özellikle tanımadığı, bilmediği insanları evine çağırmasınlar. En yakında hangi servis, hangi tamirci varsa, yetkili servis, özel servis önemli değil. İnsanlar bilsinler, evine en yakın kişi kimse onu çağırsınlar. Çünkü başına bir sıkıntı geldiğinde, bir sorun geldiğinde en yakın, en hızlı hizmet edecek servis en yakın servistir. Bunu böyle bilmelerini istiyorum.